Selamlar YouTube. Ben Furkan. Bugün Mid'e FİİZ aldık. Bakalım nasıl olacak. Karşımızda Kata var bu arada. Lümelis Katarina. E açacağım iki skill. Birazcık dürtme odaklı oynayacağım Kata'ya. Bakalım. Bizim jungle'ımız Rammus. Karşıda jungle Ornn var. Şöyle vuracağız. Bir tane pot kullandı bile. Onun Q'su bizden daha hızlı geliyor. Evet, bundan söz ediyorum. Bir daha Q açacağım sen? Attın. Tamam. Güzel. Hop. Kankam. Ben daha önde çıkarım takasla şu an. Arkadaşlar kara hasat girdim bu arada. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Kara hasat kasıp tek atacağım. Tamam, güzel vurduk. Hoppa, kara hasat da patladı. Bir tane pot içtim. Şuraya totem bırakalım. Sen ne yapıyorsun? Gelecek misin bana doğru? üç olduk. Evet. Bir tane daha vursaydık iyiydi. Bir tane daha vursak bayağı iyiydi hatta. E sen sattın kankam. Sen çok güzel sattın. Full kara hasat kasacağız arkadaşlar. Kara hasat kasıp kasıp tek atacağız bu adama. İçinden geçeceğiz. Kankam sen sanki öldün ya bir tık. Çok vurduk adama ya. Kankam görmedim ben seni, geliyorum. Bum. Çok güzel. Şöyle. Hoppa, bir tane daha kara hasatımızı aldık. Çok güzel oldu. Bu kadının içinden geçeceğiz gibi duruyor arkadaşlar biz. O kuleden hasar yemeseydik iyiydi baya. Şuradan bir tane plate alabilirsem güzel olur. Hadi. Tamam, çıkıyoruz direkt. Direkt base atacağım. Ultimiz gelseydi tek atardık biz herhalde şuna.
<laughs> Yeah, boy.
Şu an. Bununki gibi kankam. Sanki o E tutmadı ya. Sanki o E, E tutmadı benim. Bir şey tutmadı orada. E'ydi galiba. O tutsaydı iyiydi. O tutsaydı direkt ölmüştü zaten. Tam bu yine base'e gitti. Hemen itelim burayı. <clears throat> Şöyle bota doğru gidelim bakalım. Ben de geldim, ben de geldim. Gir. Gir kankam. Gel. Oo, geç kaldınız.
Neyse, kara hasatımızı aldık. Güzel, kara hasatımızı aldık. Çıkalım direkt. Birazcık buraya gelerek X P kaybettik. Kata da geliyor. Ultime yedi altı saniye. beş. Şöyle artık kime? Çok güzel. Orayı çok temiz oynadık. Çok güzel oynadık orayı. O nerede bilmiyorum ama. Linç puanımız bitti. Buradan direkt bir tane çizme alıyorum. Gidiyoruz. Bir tane de pot aldım arkadaşlar. beşe sıfırız şu an. Bayağı iyi ilerliyoruz. Kata daha item falan bitiremedi. Bayağı geride. Ya bu adam daha toparlanamaz büyük ihtimalle. Şunu alalım. Tamam, güzel. Ben de geliyorum öyle bir yavaştan. Şuraya bir totem koydum. Aha, bana geliyorlar. Kankam sen tek yedin biliyor musun? Siz de onu kestiniz. Süper. Çok güzel. Skorumuz altıya sıfır oldu. Seviye atlarsak iyi olacak da. Kankam ne yapıyorsun? Bay bay. <laughs> Adama altı yüz altın verdik ya. altı yüz gold verdik adama. Ne yapıyorsun lan? Tek. Ne yapıyorsun? Şu kule vuralım hemen. Arkadaşlar Fizz basit karakter bu arada. Gerçekten basit. Ve rank atlamak için gayet güzel bir karakter. Aldık bu arada midi. Tamam, süper. Kuleyi de aldık. Hemen bir base atıyorum. Manamız canımız yok. iki bin gold yapamaz mıydık? Şurada yapamazdık. Hemen o yüzden bunu alıyorum. Acaba şurada beklesem Aphelios'u kesebilir miyim? Bu da olur. E, E, E kanka ben buradan çıkarım ki. Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Lan var ya, ejderi vurduk diye çok korktum ha. Ejder var sandım bir an. Vallahi ejderi ölsek burada delirirdim ha. dört dört dört. Hop kata. Kataya tuttu sandım lan. W patlattım ama.
Ölmedi mi lan? W'miz Q'muz falan gelse ölmüştü. Ah ulan ah. Lan geldi mi adam? Boom. X'te. Baba tek yedi ya. Şu midi ittirelim hemen şöyle. Hop. Şu kata tek atmak. Kata yattın oğlum aşağı. Tam genç dil ata diye onu. Kankam ben kaçtım biliyorsunuz mu? Hayt. Ben kaçarım buradan. Aldılar mı orayı? İçinden bile geçtiler galiba. Ulan bana kaldı sandım ha. E'ye kaldı sandım adam. Vallahi E'ye kaldı sandım. Kankam atamadık. Hamsi gitti. Kanka tek yedin sen galiba. Boom. Apelis orada biz vurduk hasarı da şey kaldı. Diğerine kaldı bizim adama. Boom. Boom. Kestik. Ultim yok ultim. Ultim olsa tek atacağım. Ne oluyor, ölmeyelim. Eee. Ulan standdan çıksak E atacağız. Pattık buraya arkadaşlar. Rabo'dan alacağım direkt. Lan Mus sen gel buraya, ben şu Apelus'u tekleyeyim be. Bak şimdi hop. Gerek kalmadı kanka. W Q yapacaktım da. E atayım dedim bari. Ne oluyor midde? Güzel kestiler. Onu da kesti. Çok güzel. Master kendini kesti. Öldün kankam sen öldün. Onun yarıyor bu, bu arada.
E kankam. E. E Orn. Hadi bakalım. Tam genç geldim. Swain on bir seviye, ben on beş. Nasıl tuttu oğlum bu ya? Oy. Çok iyi attık bu arada ultiyi. Ultiyi çok iyi attım bu arada. Adam kafa attı. E. Ah E patlasaydı onun kafasına. Bir şey deneyeceğim. Şımardık arkadaşlar. Ama Aphelios'a tek attık çıktık. Rabadon da bitti. Süper. Aha hadi. Kesti lan. <laughs> Mundo bağırıyor. Allah kahretsin. Adama mouse'u tutturamadım lan. Köyü tutturamadım adama. <laughs> Adam bizde Aphelios varmış diyor. Küfür ediyor. Kafayı yersin. E kata. Bam. G G ya, bu maç burada biter. E niye çıkıyoruz oğlum? Alırdık biz burayı ya. Gelseler alırdık bu arada, Rammuslar falan gelse. Bizim Rammus birazcık şey oynuyor. Agresif oynuyor. Oo. Dehşet bir hasar vurdum bu arada. Kestim mi lan onu? Vur lan, bir tane daha vur. Orada çok güzel hasar vurduk da öldük. Mastery. Ben geliyorum. Bay bay kankam. Boom. Patladınız. Dörtte dört gelir mi? Dörtte dört. G G. Evet arkadaşlar. Çok dehşet bir maç oldu. Çok kolay bir maç oldu. Videomu izlediğiniz için hepinizden çok teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.